Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hakan Hoca'nın karşısında siz de mazur görün lütfen. Çünkü ben kendimi durduramıyorum böyle hani dün geceden beri dedim ya hocam size giriş düşünüyorum. Ben nasıl bir giriş yapabilirim diye.
Hem size hem UniStart izleyicilerine bizi izledikleri için çok çok teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Hakan Gündüz, Unistart'a hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Fatih.
Hocam hazırsanız sorulara geçiyorum. Ben artık duramıyorum yani soruları sorayım istiyorum. <laughs>
Buyurun. Ben de merak ediyorum ne soracaksınız?
Hadi bakalım. Hocam, siz neden hekim oldunuz?
Liseyi 1986'da bitirdim. Ankara'da çocukluğum geçti. Gayet eğlenceli, güzel bir çocukluktu. Ama o zamanlarda tabii sağlık sistemi biraz daha şu anki bulunduğumuz noktada değildi ülkede. Yani kendimiz, yakınlarımız hastalandığında hastanelere ulaşım, çeşitli sorunlar yaşanabiliyordu. İyiliksever olmak istedim. Biraz daha ülkemizde sağlıkla ilgili bir şeyler yapmak istedim. Rahmetli babaannemin bu noktada biraz etkisi de olmuştur. Yani hepimizin, bütün doktor olanların hayatında, ailelerinde belki motive eden, doktor olmaya iten kişiler olmuştur. Biraz sevgili babaannemin, rahmetli babaannemin ufak tefek rahatsızlıkları, orada yaşadığı sıkıntılar da bunda etkili olmuştur.
Tabii ki.
Bu şekilde liseyi bitirdikten sonra Hacettepe Tıp Fakültesine girdim. Girdikten sonra da hiç memnuniyetsiz olduğum bir dönem olmadı. Geldiğim şu zamana kadar. Bu meslekte olduğumdan dolayı da son derece mutluyum. Geceleri çok rahat uyuduğumu düşünüyorum.
Bu arada hocam genelde ben gömlek giymem. Sadece düğünlerde gömlek giyerim. Bir de böyle çok özel günlerde. Bugün benim için çok özel bir gün.
Gömleğiniz çok güzel, mavi.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Evet hocam. <laughs> Hocam, öğrencilik yıllarınızdaki iyi kileriniz ve keşkeleriniz neler?
Burada benim ilk aklıma gelen şey, eğer üniversiteyi kastediyorsak İngilizce tıp tercih ettiğimden son derece memnunum. İyi ki onu tercih etmişim. Yani Türkçe tıptaki arkadaşlarım da gayet memnundular, iyi hekimler oldular ya da o zamanlar İngilizce tıp olmayan fakültelerde yetişen birçok arkadaşımla meslektaş oldum sonra. Ama benim şöyle avantajlarım oldu. Ben mesela 4. sınıfta, 3. sınıfta okurken tıp fakültesinde birçok yerden asistan abilerimiz, ablalarımız gelip bizden makale tercüme etmemizi dahi isterlerdi. Yani ve biz onları okur, tercüme eder, onların okumalarına sunardık. Dolayısıyla ben İngilizce tıp okuduğumdan dolayı çok memnunum. İkincisi, ben okula gittiğimde derslerimin tümüne yakınına girdiğimi biliyorum. Bu da bence iyi ki öyle yapmışım. Şöyle oluyor, tıpta tamamen bir kitaptan oku, bitir, Her şeyi öğrenmiş olmuyorsun. Bir hasta geldiğinde ya da onunla ilgili bir durum söz konusu olduğunda ona ait sende bir hafızanın gelişmesi, bazen okuduğun kitaptan ziyade o hastayı görmen, bazen de derste hocanın bir yerde ettiği bir kelime, bir cümle, bir bakış sana yön verici olabiliyor. Dolayısıyla iyi ki diyorum tüm derslerime girmiş. Öğrenciyken yurt dışına gitme şansım olmadı. Biraz öğrenciliği geçtikten sonraki iyi kiler belki aklıma şu geliyor. İyi ki yurt dışına gittim. Bir Pittsburgh deneyimim oldu. O benim için hayatımda yeni sayfalar açan bir deneyim kazandırmıştır. Bu benim için çok değerli. İyi ki Sağlık Bakanlığı'nın bir eğitim araştırma hastanesinde çalışmışım. Çünkü bazen sürekli üniversitelerde çalışmış olduğunuzda Sağlık Bakanlığı hastanelerindeki iyi tarafları, kötü tarafları, olumlu olumsuz yanları yorumlamakta zorluk çekebiliyorsunuz. Sonra iyi ki Marmara'ya gelmişim. Marmara benim hayatımda çok önemli bir yerdir. Çok dinamik bir üniversitedir, çok güzel bir üniversitedir. Bana oldukça iyi bir kılavuzluk yapmıştır. Dünya çapında bildiklerimi gösterme şansını ben Marmara'da buldum. Bu da benim için iyi kilerden birisidir. Belki şu olabilir, yani şu da olsaydı daha iyi olurdu. İngilizceyi daha erken yaşlarda öğrenebilseydim biraz daha avantajlı olurdum. Bundan pişman da değilim, keyfim yerinde bu anlamda. Bir de yaz tatilleri tıpçıların biraz kısadır. Yani Haziran'ın ortasında sonunda biter, Eylül'ün başında tekrar başlar. Yani Temmuz, Ağustos. Ben diyorum ki keşke hani bunların belki bir ayını ya da 3-4 haftasını biraz daha böyle imkanım olsaydı da yurt dışında falan görebilseydim. Bu da bir şekilde insana bir pratik katıyor.
Dekan olmak nasıl hissettirdi hocam?
Çok onurlu bir görev, yaptığım görev. Bunu hissediyorum. Sorumluluk hissediyorum. Dekan olduğunuz zaman öğrencinize karşı bir sorumluluğunuz var. Onların eğitimini garanti etmek durumundasınız. Yaşadıkları sorunları gece gündüz demeden size bir soru sorduklarında, bir problem yansıttıklarında çözmek durumundasınız. Bunun dışında bizim araştırma görevlilerimiz var. Hepsinin eğitimiyle ilgili bir sorumluluk hissediyorum. Yine öğretim üyelerimiz var. Onlarla ilgili sorumluluk hissediyorum. Bu da tabii çok çalışmayı gerektiriyor. Biraz daha geç saatlerde eve gidiyorsunuz. Çocuklarınıza, eşinize daha az zaman ayırabiliyorsunuz. Bunlardan dolayı biraz sıkıntı hissediyorum ama kendilerine buradan bir kez daha müteşekkir olduğumu, aileme, sevgili eşime, çocuklarıma, biraz onların zamanından aldığım için bu üzüntüyü hissediyorum.
Hocam bizdeki eğitime nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi mesela Hacettepe Tıp'ta işte eğitimi gözlemleme şansım oldu. Daha sonra Ankara Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yine Sağlık Bakanlığı tarafından yönetilen bir hastanede uzmanlık eğitimimi tamamladım. İşte üniversite hayatım oldu, Marmara Üniversitesi ve yurt dışı. Bu farklı yerlerin bana katkısı olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda tıp eğitiminde de tüm eğitimlerde de zaten sürekli bir değişim, gelişim esastır. Sürekli öğrenciden geri bildirim, öğretenden geri bildirim, dışarıdan bakandan geri bildirim almak durumundasınız. Bunları hepsini bir çerçevede değerlendirip yeni rotalar çizmemiz gerekiyor. Fakat çizdiğiniz rotaların da doğruluğunu test etmeniz gerekiyor sürekli olarak. Eğitim böyle bir şey, üniversite böyle bir şey. Son zamanlarda biraz şunun üzerine çok durmaya başladım kişisel olarak. Bundan tam emin değilim ama tıp öğrencilerinin belki de okula girer girmez bir teorik eğitim, bir laboratuvar eğitimi, bildiğiniz gibi ilk 3 yılda öğrencilerimizi temel bilimler binalarında eğitiriz ve hastaneye pek girmez bu öğrencilerimiz. Benim kanaatime göre yakın zamanlardan itibaren artık öğrenciler hemen tıbbın başında daha fazla hastaneye girer olacaklar. Belki de bir başka tahminim de şu olabilir. Bu teorik dersler belki biraz daha kısalacak. Belki daha vaka bazlı teorik dersler olacak gibi hissediyorum. Zaman gösterecek.
Çok değerli hocam görüşleriniz. Hocam Marvard'ın hikayesi nedir?
Şimdi Marmara Tıp Fakültesi 83 yılında kurulmuş. Ülkemizin yine kısıtlı imkanlarının olduğu dönemler. Marmara Tıp Fakültesi yine İstanbul'un Anadolu yakasında kuruluyor. Gayet parlak bir ekip geliyor ama imkanlar kısıtlı. Büyük ihtimalle o zamanki öğrenciler bu kısıtlı imkanlarla büyük işler başarmaya aday olan ve bunu da yapan bir yer olarak gördüler burayı. O zaman bir de Mavi Dalga isimli bir mizah dergimiz vardı. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi mensuplarını içeren çok oldukça esprili güzel bir dergiydi. Onun içerisinde de yayınlandı galiba ama ilk nerede söylendi onu tam bilmiyorum. Büyük ihtimalle öğrenciler arasında yayıldı bu ifade.
Öğrenciler arasında çıktı ve artık bütün herkese mal oldu. Marmara Tıp'tan mezun olmak zor mudur hocam?
Bence zor değildir. Gözlemlediğim kadarıyla tüm tıp fakültelerinde bir miktar düzenli çalışma, derslerini takip etme, bunun gibi durumlarda gereklilikler var. Bu tabii Marmara Tıp için de geçerli ama Marmara Tıp Fakültesi açısından baktığımızda hani öğrencilerin biraz daha rahat olabildiklerini düşünüyorum. Daha böyle bazı dersleri alttan üstten alabilme, işte Yılın sonunda finalin olmaması gibi bir takım avantajları olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Fakat tabii ki tüm tıp fakültelerinde olduğu gibi bizim öğrencilerimiz de derslerini zamanında takip etmeliler. Büyük sekteler yaşamamalılar. Böyle yapıldığı durumlarda bir sıkıntı yaşanmayacağını ben düşünüyorum.
Ders. İngilizce eğitim belki dersleri zorlaştırıyor mu hocam?
İngilizce eğitim yaptığınızda bir kere kaynaklardan doğrudan okuyorsunuz. Ve daha fazla eğitim kaynağına daha rahat ulaşma şansınız oluyor. Yani kütüphanelerimiz, üniversitelerin kütüphaneleri, yine Türkiye'deki bütün kütüphaneler oldukça donanımlı online kaynaklara sahip. Bunlara ulaşmanız kolay oluyor. Ama bazı konularda henüz yerli kaynağa ulaşma sıkıntısı çekebiliyorsunuz. Bunun dışında bana göre yine çeşitli videolar var, eğitim videoları. Bunlara da yine özellikle İngilizce takip ettiğinizde daha kolay ulaşma şansı var. Fakat İngilizce tıbbın özellikle baş zamanlarında birinci yıl gibi diyebilirim, ikinci yıl gibi diyebilirim. Bunlarda bazen öğrenci sıkıntı yaşayabiliyor. Fakat bunu genellikle 1-2 ay içerisinde aşıp devam ettiklerini ve rahat ettiklerini sonradan düşünüyorum. Tabii sonradan bir de hastalarla olan iletişim var. Yani şimdi Türkiye'de Türk hastalarla iletişim sağlıyorsunuz. Bunun da Türkçe olması gerekir.
Tam olarak burada hep bunu yazıyorlar. Ya İngilizce tıp mı olur, ben Türk hastayla ilgileneceğim diyorlar. Yani. <laughs> Marmara Tıp'ı 3 kelimeyle anlatır mısınız?
Gelişime açık, araştırmaya çok düşkün, insanları dinleyen bir fakülteyiz.
Marmara Tıbbı sizce diğer üniversitelerden, diğer fakültelerden ayıran özellikler neler?
Akredite bir tıp fakülteyiz. Tıp fakültesiyiz. İstanbul'da ilk akredite olan, tıp eğitimi akredite olan tıp fakültesi Marmara Üniversitesi olmuştur. Yani tıpta toplam 43 tane anabilim dalı var ve toplam 65 alanda tıpta uzmanlık eğitimi ve yan dal uzmanlık eğitimi veriyoruz. Bunların 8 tanesinde ulusal, 3 tanesinde de uluslararası akreditasyonumuz var. Bu çok önemli. Bunun dışında Marmara Tıp bence dünya hekimi yetiştiren bir tıp fakültesidir. Bir başka özelliğimiz de MASCO ismi verilmiş olan bir öğrenci kongremiz var. Marmara Student Congress şeklinde. Bunun da Türkiye'deki tıp öğrenci kongreleri arasında en eskisi olduğunu belirtmek istiyorum. Türkiye'nin en donanımlı temel bilimler binasına sahip olmamız ama bundan da önemlisi bir başka son söyleyebileceğim şey hastanelerimiz.
Yani Marmara Tıp Fakültesi'nin ilk 3 yılını geçirdikten sonra hastaneye giden öğrencimiz Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde, Marmara Üniversitesi'ne ait olan ve şimdi yeni açılmış olan yine Başıbüyük'teki Asaf Ataseven Hastanesi'nde çok güzel pratik eğitimler almaktalar.
Marmara'nın böyle öğrencisine burs bulma gibi bir olayı var mı?
Tıp fakültemizin bir burs komisyonu var. Bu oldukça aktif bir şekilde çalışıyor. Gelirlerini de özellikle bizim öğretim üyelerimiz başta olmak üzere çok çeşitli vakıflar, dernekler veya böyle dışarıdan gelir de sağlıyor. Bu burs komisyonumuzun eliyle geçen sene ihtiyacı olduğunu bildiren tüm öğrencilerimize burs sağlama durumumuz oldu.
Mevcut pandemi sürecinde belki de okullar online başlayacak hocam. Bir online eğitim sürecini de tamamladık. Sizce Marmara Tıp bu duruma hazırlıklı mı? Sizin genel olarak online tıp eğitimine, online eğitime bakış açınız ne hocam?
Marmara Tıp Fakültesi pandemi olur olmaz bütün online eğitim imkanlarını ortaya koydu ve tıp fakülteleri içerisinde oldukça iyi bir noktada bulundu. Çok güzel bir online eğitim sağladı. Gerek öğrencilerimiz bundan çok memnun oldular, gerekse biz onların bu zamanı iyi de değerlendirdikleri kanaatini edindik. Önümüzdeki yıl açısından baktığımızda pandeminin devamıyla çok yakından ilişkili olaraktan yılın başında bir süre online eğitimin devam edeceğini öngörüyoruz. Bununla ilgili A, B, C, D planlarımız hazır durumda ve imkanlarımız da var.
Tıp fakültesini tercih edecek adayların dikkat etmesi gereken kriterler nelerdir?
Tıp fakültesini niçin istediğinizi çok düşünmelisiniz. Yani tıp biraz gönüllülük işi, biraz iyilik yapma işi, biraz sosyallik, biraz çalışma. Ben burada şöyle düşündüğüm zaman kabaca 3 soruyu sorabilir öğrenci kendisine. İyiliksever misiniz? İkincisi, çalışkan mısınız? Üçüncüsü, sosyal misiniz? İnsanlarla güzel iletişim kurmak ister misiniz? Bunu yapabilir misiniz? Çünkü tıbbın yarısı sosyalliktir. Aynı anda birçok şeyi yapabilme becerisini geliştiriyorsunuz tıp içerisinde. Yani İngilizce tabirle multitasking, birden fazla işi aynı anda yapabilme becerisi. Öyle olacak ki sizinle birlikte çalışan teknisyenlerle bir konuyu yönetirken diğer taraftaki hasta yakınıyla bir başka süreci yönetmek, hastanızın tedavisini o anda düşünebilmek, onunla ilgili belki bir yeni gelişmeyi arayıp analizini yapıp hemen süreci yönetebilmek ve aynı anda birçok hastayı tedavi edebilmek gibi bir takım özellikler geliştirmeniz gerekiyor. Hem sprinter olmanız gerekiyor spor terimiyle konuşmak gerekirse, aniden refleksli bir şekilde cevap vermeniz gereken durumları hızla halletmeniz gerekiyor. Ama hem de maratoncu olmanız gerekiyor.
Hocam, davet ettik geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Size de çok zahmet verdik. Ben çok memnun kaldım. Umarım arkadaşlarım da beğenir, izleyen insanlar da. Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağı güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın lütfen. Marmara Üniversitesi'nin Marmara Tıp'a dair hesaplarını takip edebilirsiniz. Oradan Marmara Tıp'a dair daha fazla soruya da cevap bulabilirsiniz diyelim hocam. Size de tekrar teşekkür edip yayını kapatalım. Hocamızın hatırına beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.